Herkese merhaba. Bugün ekşili bir patlıcan yemeği yapacağız. O kadar güzel oldu ki tadına bayılacaksınız. Haydi hemen tarife başlayalım. Gördüğünüz gibi bizim soğanlarımız çok küçüktü. Biz 4 adet soğan kullandık ama büyükse siz 2 tane ya da 1 tane de kullanabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize bağlı. Soğanları yemeklik olarak ince ince doğradık. Soğanlardan sonra 3 adet yeşil biberi de doğrayacağız. Gördüğünüz gibi 4'e bölüyoruz. Burada annem şunu söyledi. Doğramadan önce bakın dedi, biberleri nasıl yapıyorum, içini nasıl çıkarıyorum, takipçilerine gösterebilirsin dedi. Bu da bence aşırı pratik bir yöntem. Bakın içi çok çabuk çıkıyor. Diğer türlü de zaten kolay. Tamamen size kalmış yani. Biberleri de ince ince yemeklik olarak doğruyoruz. Daha sonra da 5-6 diş sarımsak doğradık yine. Miktarlar tamamen sizin damak zevkinize kalmış arkadaşlar. Nasıl seviyorsanız o kadar koyabilirsiniz. Hepsini doğradıktan sonra yapacağımız tavanın, tencerenin içerisine bir miktar zeytinyağı döküyoruz. Daha sonra doğradığımız biber, soğan ve sarımsakları tenceremizin içerisine koyuyoruz ve kısık ateşte yavaş yavaş kavurmaya bırakıyoruz. Bu sırada diğer işleri yapmaya başlayacağız. Biz burada 3 adet patlıcan kullandık. Gördüğünüz gibi alacalı şekilde soyuyoruz patlıcanları. Videonun bu kısmında görüyorsunuz patlıcanı 4 parçaya kestik ve daha sonra minik parçalar olacak şekilde doğramaya başlıyoruz. Büyüklük yine tamamen size kalmış. Doğrama işleminin ardından tuzlu suyun içerisine kararmaması için patlıcanlarımızı koyuyoruz. Bir 5 dakika kadar beklettik biz patlıcanları. Daha sonra da tuzlu suyu boşalttık ve patlıcanları yıkadık. Bu da ek bir bilgi olsun. Bu tarif için 2 adet domates kullandık. Domateslerin kabuğunu güzelce soyuyoruz ve daha sonra yemeklik olarak da doğruyoruz.
Ara ara biberleri ve soğanları kontrol ediyoruz ve karıştırıyoruz. Altı kısık bir şekilde bu arada, diğer işlemleri yaptığımız için kıstık. Ve dediğim gibi patlıcanların tuzlu suyunu arındırıyoruz, güzelce yıkıyoruz. Soğan ve biberler güzelce kavruldu. Üzerlerine patlıcanları ilave ediyoruz. Ve annemin farklı pişirme stili burada başlıyor. Gördüğünüz gibi karıştırmıyor. İçerisine yaklaşık bir tatlı kaşığı tuzunu koyduktan sonra kapağı kapatıyor ve biraz böyle pişmesini bekliyor. Ara ara böyle kapağını açıyoruz ve kontrol ediyoruz. Görüyorsunuz patlıcanların rengi değişti. Biraz karıştırıyoruz. Diğer patlıcan yemeklerinden farklı olarak böyle gördüğünüz gibi yarım çay bardağı kadar pirinç kullandık. Bunu güzelce yıkıyoruz ve patlıcanları yine ara ara açıp kontrol ediyoruz. Doğradığımız domatesleri ilave ediyoruz. Böyle bir ön pişirme yaptığınızda yemeği çok fazla pişirmenize gerek kalmıyor. Hemen pişiyor. Yumuşacık, çok güzel oluyor. Bir tatlı kaşığı domates ve bir tatlı kaşığı da biber salçası ekledik. Güzelce karıştırdık. Damak zevkinize göre farklı baharatlar kullanabilirsiniz. Annem bir tatlı kaşığı kadar pul biber kullandı. Biraz karıştırdı ve ağzını kapattı. Şimdi de pirincini ekliyor. Bildiğiniz bütün patlıcan yemeklerinden farklı. Gerçekten öyle. Annem bu yemeği Ankara'nın bir ilçesinde öğrenmiş. Orada komşularıyla sürekli yaparlarmış. Çok da güzel oldu. Ben de yedim. Tadı da çok hoşuma gitti. Üzerini geçecek kadar soğuk su ekliyoruz. Bütün malzemeler birbirine karışsın diye güzelce karıştırıyoruz. Ve daha sonra yemeğimize ekşilik verecek olan malzemeyi ekliyoruz. Biz yaklaşık bir çay kaşığı kadar limon tuzu kullandık. Bir tık ekşiydi. Arkadaşlar ekşi seviyorsanız bakın size dokunmaz ama çok ekşiyi sevmeyen varsa biraz daha azaltabilirsiniz bu miktarı. Bunun yerine isterseniz limonun kendisini de kullanabilirsiniz. Ve görüyorsunuz yemeğimiz kaynıyor. Çok çabuk pişecek. Pirinçler piştiği zaman yemeğimiz olmuş demektir. Altı kısık bu aşamada çünkü suyumuz kaynadı ve yemeğin biraz pişmesini bekliyoruz. Ve artık yemeğimiz pişti. Biraz sulu seviyorum diyorsanız su eklemesi yapabilirsiniz ama iyice çekti yemek suyunu. Farklı bir patlıcan yemeği tarifi arayanlar için bence mükemmel bir lezzet. Ben baktım açıkçası YouTube'a böyle bir tarif görmedim. Farklı bir patlıcan yemeği tarifi vardı ama bu da gerçekten çok farklı.
Ön pişirmeyle patlıcanlar yumuşacık oldu. Bizim pişirdiğimiz tencere döküm olduğu için patlıcanı çok yumuşattı ama normal tencereler böyle yapmayacaktır. Sizler için farklı ve kolay tarifler bulup yapmaya çalışıyorum. Lütfen ama lütfen videomu arkadaşlarınızla paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Videolarım ne kadar çok insana ulaşırsa benim için o kadar iyi olur arkadaşlar. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler.